Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Karşınızda Skyrim'in yeni bölümüyle bulunuyorum. Ve Thalmor'un içine girdik. Thalmor Büyükelçiliği'nin içine girdik. Ve işten çökertiyoruz arkadaşları. Bilgi arıyoruz. Bilgi çağımızın en değerli şeyi. O çağın da en değerli şeyiymiş. Böyle etrafı dolaşıyoruz arkadaşlar. Ve etrafta bakıyoruz bilgi var mı diye. Şeyle ilgili. Thalmor acaba e, Skyrim'in üstüne mi saldı ejderhaları diye. Delphine ejderhaların döndüğünü biliyor. E, Yalımlar denilen grubun şeyi. Abi, abi çok kötü yaptım. Ruh fısıltısını yapacaktım. Yalımlar denen grubun eski bir üyesiymiş. Kalan bir üyelerinden. Abi geliyorlar. İyileştirme iksirini alırım. Yalnız bunu şey yapmam lazım ya. Hiç fark edilmemek istiyorum da arkadaşlar. Fark edilirsem kötü olur. Fark edilirsem bazı insanlar öldürülebilir bile. O yüzden Q'ya bir basalım, ruh fısıltısını açalım. Bir fısıldayalım. Kimsecikler yok galiba. Şöyle bir gidelim. Çıkalım dışarıya. Kara elfler ateşe karşı yüzde elli daha dirençliler, dirençlidirlermiş. Altı öfkesi kullanırlar falan filan demekte. Oradaki şey. Şuradan sinsice geçiyoruz. Kimseciklere çaktırmadan. Abi. Ulan oraya nasıl yatarsın sen? Abi oraya bildiğin oturmuş ya arkadaş. Kapıya yaslanmış. Geçmeme izin vermeyecek. Azimli. Böyle bir şey yok. Tamam. Ruh cevherinden bana ne? Alto şarabı, ok, zırh, avlanma yayı varmış. Niye sende elf yayı yok? Niye böyle kötü bir şeyle dolaşıyorsun? Bir F beş yapmak istiyorum. Şu arkadaşı sessizce öldüreceğim arkadaşlar. Bir daha bir F beş. Ah pislik. Nereden çıktı?
O oraya gide dursun. Bir daha bir F beş.
Why aren't you at your post?
Tap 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 tap. Abi olmaz ki böyle. Duvarın arkasından vuramadığımı fark etmekteyim. Hala vuramıyorum. Yanında çın diye ses geliyor adamın. Yine şey oluyor. Onu çekmek için başka bir yöntem lazım. Şöyle önünden süzüleyim onun.
You're dead.
Orada biri var kardeşim. İyi fark etmişim valla. Hayır, burada biri yok. Abi avlanma yayı. Şuradan şeyi de almak istiyorum. Görünmezlik iksiri. Of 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 of. Abi çok kötü. F beş.
I'm going to find whoever did this.
Aa, bulursun sen kardeşim ya.
Is someone there?
Allah Allah, beni buldular. Şöyle yapayım o halde. Silahlar, avlanma yayı.
I'm going to find whoever did this.
Sonra şunu açalım. Şuraya bir atalım. Şuraya bir ok atalım. Şuraya bir ok atalım. Ya kedi gene dışarı çıkmak istiyor. Of. Bir daha almayacağım içeriye. Salak kedi. Bu oku atınca gitmeleri lazımdı. Niye gitmiyor? Şöyle bir şey yaparsam peki? Artık gel yani. Tabii fark etmezsen arkadaşım. Ya of, kapının önünde durmuş ya. Geri zekalı. Kapının önünde durmuş hala. Bana görev geçmemi istiyor.
I'm going to find whoever did this.
Allah'ın belası ya. O zaman yapacağımız şey belli arkadaşlar.
I'm going to find whoever did.
Şu hançerimizi bir çekeceğiz. Ondan sonra şu arkadaşların yürümesini bekleyeceğiz. İksirler. Görünmezlik iksiri. elli saniye görünmeziz. elli saniye görünmez anasını satayım. Allah senin belanı vermesin diyeceğiz. Şöyle vuracağız. Başlıklı Thalmor giysimiz yoktu galiba. Olsun artık. Bir Elendman güneşine girelim. O görünmezlik iksirini galiba bunun için koymuşlar.
But I need that money. I earned it.
Bir F beş burada.
I have my own expenses, you know. Silence.
Do not presume, Gissur.
Hoppa. Thalmor askerlerini katletmeye bayılıyorum ya.
We have other informants who are less offensive.
But no one else has brought you such valuable information, have they?
Oha, ne bilgisi?
Etienne, he's talked, hasn't he? He knows where that old man is you're looking for.
Aradığın yaşlı adam mı?
He told me himself.
You'll get the rest of your money when we confirm his story, as agreed.
Yaşlı adam arıyorlarmış.
So he has talked. I knew it.
Everyone talks, in the end. Now, I have work to do.
Anlamadım.
Leave me to it if ever you want to see the rest of your payment.
Bunları öldürmeyeceğim. Bunların isimleri var.
Can I... I could help you.
Aa, onlar konuşa dursun.
He talked to me. He...
Şuradan ejderha araştırması mevcut durum, sorgu anahtar odası, Thalmor dosyası Delphin, Thalmor dosyası Ulfric Fırtına Pelerin. Bunları bir alayım.
You'd like to come now?
Hemen bir okuyalım şunları adamlar orada konuşurken. Birinci elçi Elenmen, ejderha diriltme hadisesinin arkasındaki gücü ya da grubu ortaya çıkartma çabalarımızda bir ilerleme umuyoruz falan. Sorgulamanın son bölümünde bulunmayı tercih edeceğinizi biliyorum. Demek ki tam olarak sorularınıza cevap verecek kıvama gelince hemen sizi bilgilendireceğim. İki gün içinde her şeyin netleşmesine yetecektir. Demek ki henüz sorguladığı adamlardan ejderha ile ilgili hiçbir bilgisayar almamış. Şey, bilgisayar ne demek? Hiçbir bilgiye sahip olamamışlar. Thalmor dosyası Delphin. Aktif, yakala veya öldür. Yüksek öncelikli resmi elçi onaylı. Delphin'i öldürmek istiyorlar. Ulfric Fırtına Pelerin durum değerli işbirliğine yanaşmıyor. Pasif, resmi elçi onaylı.
Eswin, is that it, Gissur?
Tamam, şuradan çıkalım ya.
Shall we loose his bonds and you can ask him anything you'd like.
Bu zindanın kapısı açılıyor mu acaba? Aha, anahtarı vardı. Almıştık öldürdüğümüz adamın birinden. Almasak da zaten lockpick'imizle hallederdik. Bir F beş yapalım bakalım.
Stop, please. I don't know anything else. Don't you think I'd have told you already? Silence. You know the rules. Do not speak unless spoken to. Master Rollendin will ask the questions.
Abi niye adama işkence ediyorsunuz? Ayıp değil mi? Ha? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? Niye işkence ediyorsunuz? Ha? Büyük kitabı, ruh kapanı. Oku. Okuyamıyor muyuz önce? Bunu alalım, bunu alalım. Bunu, bunu. Başlıklı aldık, aldık. Hoppa, hop, hoppa. Tamam. Rulindil. Ha tamam. E, pardon. Bir an şey zannettim. Hançerin ismi Rulindir zannettim. Thalmor dosyası Esbern. Bir bakalım. Esbern. Durum kaçak. Ee, yalnızca yakalayın. Yüksek öncelikli resmi elçi onaylı. Erkek kuzeyli yetmişlerin sonlarında. Bu dedikleri yaşlı adam galiba Esbern. Niye fark edildim?
Bu, bu adam var. Abi yukarıda da varlar. Af, geliyorlar.
Listen up, spy. You're trapped in here, and we have your accomplice.
Ne?
Surrender immediately, or you both die.
F beş. Suç ortağım yakalandı ne demek? Benim suç ortağımı nereden
Never mind.
Silence,
biliyorsunuz?
I'm dead already.
traitor. Move. Slowly.
Abi. Abi bir dakika. Espen bana mı vuruyor diye diyecektim de vurmuyormuş. Şöyle yapayım.
Never mind. I'm dead already.
Silence, traitor. Move. Slowly. Is someone there?
Aa, fark edilmeden vurmanın bir yolunu bulmamız lazım. Şey ölmeden.
Never mind.
Silence, traitor.
I'm dead already.
Move. Slowly.
F beş.
What was that?
Ya benim neden böyle? Neden böyle? Biri bana bunu açıklasın. Niye, niye böyle? Ah, ah, ay niye vuruyorsun? Ay niye vuruyorsun? Espen ölmezsen memnun olurum ya. Espen çekil oradan. Espen sana söylemiştim. Seni uyardım kardeşim. Şu kalkamadan onun bir ağzına burnuna tükürmek istiyorum ben. Espen şeyini öldürme ya. Malborn'u. Malborn'u öldürme lütfen. Gizli geçit anahtarı, sorgu odası anahtarı. Allah'ın cezası. Aşağıdaki nerede? Düştü, öldü mü? Ölmüş herhalde. Aynen ölmüş. Rulindil. Bu zaten ölüydü. Seni bir şey yapalım ya.
I told you, I don't know anything else about it.
Etienne Rarni. Sana söyledim, başka hiçbir şey bilmiyorum diyor. Sana işkence etmek için burada değilim adamım.
What? Who?
Kimsin?
What? What do you want then?
Senden hiçbir şey istemiyorum. Açıklayacak vakit yok. Hadi buradan çıkalım. Onu serbest bırakalım.
Yeah.
Hadi bak.
Come on, this way.
Hadi gel bu taraftan. Muhafızların burayı cesetlerden kurtulmak için kullandıklarını gördüm.
I've seen the guards use it to get rid of bodies.
Burası mutlaka bir yerlere çıkıyor olmalı.
Must lead somewhere.
Kulağa hoş geliyor. Seni takip edeceğim.
Whatever you want. But let's go, now.
Hadi gidelim. Ya bir... Oh, çekil. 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 Seni uyarmıştım. Seni uyarmıştım. Huh. Hadi bakalım. Böyle gidelim. Üstünde hiçbir şey yok. Sen nasıl yakalandın Malborn? Allah'ın cezası.
Now the Thalmor will be hunting me for the rest of my life. I hope it was worth it.
Geri zekalı, kendin yakalanmışsın. Ben kimseye şey yapmadım. Ses ses etmedim. Kimseye ses etmedim ben. Saçımı süpürge ettim. Tamamdır. Cesetlerden kurtulmak için kullandıkları kapaktan adamların gidiyoruz. Ee, iyileşmeyi çıkartalım. Bir önden ben gideyim. Şurada bir frost troll olduğunu hatırlıyorum çünkü. Ne oluyor lan?
Galiba aldığımız on beş tane ok bu işe yarayacak. Silahlar. on sekiz tane okumuz var. Avlanma yayı. Abi aşağı atlamasan çok tatlı olurdu. Ya gitme ya. Ya gitme. Elf gürzü.
What was that?
Ya sen geri zekalısın değil mi? Göründüğün kadar geri zekalı mısın? Al işte bug'da kaldı. Öldün mü lan? Skyrim'e çıktı adam Allah'tan. Malborn senin Allah belanı vermesin. Ya sizin Allah belanızı vermesin. Git git tamam git ha. Git öl, öl de göreyim.
Victory's yours, I submit! Somebody help!
Bir saldırmazsanız ben belki onu arkasından indiririm. Deli deli işler yapmayın. Bir F beş yapayım bakayım. Tamamdır gelin ya. Gelin hallettim arkadaşlar. Arka, hadi hadi. Hadi. Abi bir dakika arkada bir şeyler var. <gasps> Oo, çok iyi. Ardıç üzümü, mini ruh cevheri. Demir hançer falan geç bunları. Oo, Barenziah taşı iyi ki bunu aldım. İnsanlardan önce. Bu ne biçim altmış değerinde bir... Ha, yanılsama yeteneğini arttırdı zaten. Şu şeyi aramak istiyorum. Çantayı. dört tane altın, bir tane maymuncuk. Ee, tamam. Şöyle şuralardan çıkalım gidelim bakalım. Bıraktı gitti değil mi bizi bu adam? Malborn. Senden daha mal çıktı ya. Sen mal doğmuşsun ama o adam sonradan mal olmuş. Gerçi yaşlı adammış. E, hani takip ediyorduk o herifi? Anasını sattımın herifi bıraktı gitti ya.
Now you're mine.
Abi ah.
Teach you to mess with me.
Malborn öldü mü? Malborn'un ölmesine izin vermemeliydim biliyorsunuz arkadaşlar değil mi? Malborn gerizekalısı da direkt adamların üstüne koştu resmen. Hani böyle bir şey yok. Adamların üstüne direkt koşulmaz. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, Orman Elfi Alper'in otomatik kayda bir yükleyeceğim. Şu dışarıya çıktığımız yer. Ondan sonra bu arkadaş ölmeden hemen Delphi'nin yanına gidersem ölmez herhalde. Ölmesin ya. Malborn'lar ölmez.
Dördüncü çağ iki yüz yıl önce Martin Septim'in dünyayı kurtarmak için Oblivion krizinde... Abi hiç, hiç bilmediğim şeyler öğreniyorum.
Have you heard? There's been another dragon attack. Kynesgrove this time.
Gidip ejderhayı öldürüyorum, sonra millet geliyor bana anlatıyor.
Feigned off
Kayne koruluğunda saldırı olmuş gene diye.
You're new around here, so I'll go easy on you. But don't get on my bad side. Get me mad, and I'll prank you. And not a little, a lot.
Arkadaş benim tüylerimi diken diken etti. Sana şaka yaparım, hem de büyük şaka diyor. Yalnız bu Delfin geri zekalı, kapı da açık, arkadaki dolap da açık.
You made it out alive, at least.
En azından sağ salim çıkmayı başardın. Söz verdiğim gibi eşyaların odamda.
Your gear's... Did you learn anything useful?
Yararlı bir şey öğrenebildim mi? Thalmorlar, ejderhalar hakkında hiçbir şey bilmiyor.
Really? That seems hard to believe.
Gerçekten kardeşim.
You're sure about that?
Madem bana inanmayacaktın niye beni gönderdin?
You're right, you're right. I just...
Şerefsiz.
I was sure it must have been them. If not the Thalmor, who?
Bilmiyorum. Thalmor, Esbern adında birini arıyor.
Esbern? He's alive?
Esbern o yaşıyor mu?
I thought the Thalmor must have got him years ago.
Yıllar önce Thalmor'un onu hakladığını zannediyordum. O yaşlı çılgın.
Crazy old man.
Esbern'i nereden tanıyor bu?
Figures the Thalmor would be on his trail then, if they were trying to find out what's going on with the dragons.
Thalmorlar ejderhalarla ilgili gelişmeleri bulmaya çalışıyorlarsa onun peşindeler demektir. Thalmor Esbern'den ne isteyebilir ama?
You mean aside from wanting to kill every blade they can lay their hands on?
Uzanabildikleri her yalımı öldürmek istemelerinin sebebi de bu.
Esbern was one of the Blade's archivists.
Thalmor büyük savaş sırasında bizi parçalamadan önce Esbern yalımların arşivcilerindendi.
The Thalmor smashed us during the Great War. He knew everything about the ancient dragon lore of the plains.
O yalımların kadim ejder irfanına dair her şeyi biliyordu.
Obsessed with it, really. Nobody paid much attention back then.
Onlara kafayı takmıştı. O zaman kimsenin ilgisini çekmemişti.
I guess he wasn't as crazy as we all thought.
Sanırım bizim düşündüğümüz gibi deli değilmiş. Sanırım onun Vadi Kent'te olduğunu düşünüyorlar.
Riften, eh?
Riften öyle mi?
Probably down in the Ratway, then.
O zaman muhtemelen Sıçan yolunun aşağısındadır.
That's where I'd go.
Ben oraya giderdim.
You'd better get to Riften. Ask around the Ragged Flagon in the Ratway.
Rift Vadi Kent'e gitmelisin.
It's at least a good starting point.
Sıçan yolundaki kırık testte sorup soruştur. En azından bak diyor.
Oh, and when you find Esbern, if you think I'm paranoid, you may have some trouble getting him to trust Just ask him where he was on the thirtieth of
Esbern'i bulduğunda diğer eğer paranoyak olduğunu düşünüyorsan bak sana güvenmesini sağlaman biraz zor olabilir. Sadece otuz Ekim'de nerede olduğunu sor, anlayacaktır.
He'll know what
Diplomatic immunity şeyini açtık. Abi bir dakika. Arkana yeni kılıç geldi zannettim de. Para kesesini alalım. kırk altınlık bir para kesesi vardı. Şu sandığın içinde eşyalarımız var galiba. Hoppa, hepsini aldık arkadaşlar. Şimdi level atladık. Ne kadar da güzel. Esbern falan benim umurumda değil. Çekil oradan Delvin. Delfin çekil. Çekil kadın. Çekil. Gideceğim. Benim önümde duramazsın. Bu arada
My favorite drinking buddy. Let's get some.
şey zannettim ya. Ee, Sven zannettim adamı. Ona şarkı isteyecektim Sven'den de. Şimdi arkadaşlar Ejder Konağa bir gidelim. Gidelim ve şu yoldaşlıktan olan arkadaşların Hike çöp arabası.
Şöyle gidelim. Yoldaşlıkla ilişkimizi biliyorsunuz kaç bölümdür. Ee, gidip level atlıyoruz. Yine öyle yapacağız. Level atlamıştık. Şöyle hatta bir çıkıp sağlığımıza verelim. Level otuz ikideyiz. otuz iki güzel bir sayı. Şöyle demirci ocağımıza çıkalım yukarıya. Hayır, inme. Bana demircilik öğret. Aynen, demircilik eğitimine ihtiyacım var.
I ain't much for It's an honorable craft. I'll show you what I can.
Eğitim al. İki kere eğitim aldık. Tamam. F beş yapalım. Gizliye alalım. yüzde doksan tur çalma diyor.
Why you still staring? It's an honorable craft.
Demircilik eğitimine bir daha ihtiyacım var kardeşim.
I'll show you what I can.
Eğitimini al. üç kere aldım. Tamam. Yürü. F beş yaptım.
Get away from me.
Tamam. Altınımı da çaldım arkadaşlar. Demircilik yeteneğini kırk bir yaptık. Yan kesicilik yeteneğini doksan dört yaptık. Ama level atlayamadık daha. Ee, biraz bekleyeceğiz artık level atlamak için. Ondan sonra şey yapacağız. Ee, demircilik yeteneğimiz de yükseldiği zaman bir yetmişe kadar yükseltmeyi düşünüyorum.
Be dead if it were not. Took me in and helped me turn my life around.
Vignar ölmez, olmasaydı ölmüş olurdum falan diyor bu adamlar da. Durduk yerde bize o kadar çok böyle sevgi gösterisi bulundu, gösteriyor, sevgi gösterisinde bulunuyorlar ki sevgi.
For he saw in us, in each of us, the future of Skyrim, the future of...
Bu arada hazır şeyden zamanımız da varken bir beş dakikamız falan daha var. Girelim ve bir Daedric görev yapalım. Şeyin içinde, Dragon's Reach'in içinde, Ejder Konağı'nın içinde. Kısa bir görev ama gerçekten hediyesi harika olan bir görev. Şimdi bu sarayın içinde çocuk arayacağız. Aa bir dakika, J'ye basınca direkt görevler geliyormuş. Bu journalist mi öyle bir şey? Şöyle bir bu zamanı sabaha almak istiyorum. Sabah ola hayrola. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yeterli.
What do you need, my Thane?
Ne yaptın lan? Spawn oldu resmen. Hadi bakayım. Muhafızlar geldi. Tamam, iyi hoş. Benim aradığım ama başka bir şey. Beni anlamıyorsunuz. Bunlar değil. Aa, sen misin?
Absurd that you can't get good sweet rolls. In the skeever hole of a city.
Bakalım bakalım. Sen de bir konuşayım.
What is it that you need?
Ee,
Now, if you don't mind, I've got a city to keep.
Şu an bundan alamıyoruz o görevi. Şöyle bir bakalım etrafa. Bir çocuk arıyoruz arkadaşlar. Jarl'ın çocuğunu arıyoruz. Biraz baş belası bir çocuk ama <clears throat> bulduğumuz zaman bize oyundaki en güçlü hale gelebilen çift elli kılıçlardan, katanalardan birini bulabilecek bir çocuk. Frotar.
Father says I'm too young to train with the sword, so I practice with my fist.
Bu da değil. Sarı saçlı bir çocuk olacak. Ve artist artist konuşacak. Bakalım bakalım. Bu çocuk buralarda olmalı. Sen değilsin. Çekil. Aa, nerede olabilir bu çocuk? Az bir saat daha bekleyelim.
Honored to serve you, my Thane.
Aha, orada. Hayır, bu yine siyah saçlı çocuk.
Father says I'm too young to train with the sword, so I practice with my fist.
Öyle zannettim bir an, ışığın oyununa geldim. Çocuk çocuk. Söyle bana neredesin? Aha. Nelkir.
Another wanderer here to lick my father's boots.
Bu bize kötü davranan çocuk ama buradan alamıyoruz görevi anlaşılan.
Good job.
Neyse, sıkıntı değil ya. Bir gidip görevi nasıl alacağımızı da göstereyim. Şimdi bu görevde alacağımız e, kılıç bizim oyunda elde edebileceğimiz e, en güçlü kılıçlardan biri. İki elli kılıç. Ben hani Daedric Artifact olduğu için istiyorum sadece bunu. E, ve size güvenen insanları öldürdükçe güçlenen bir kılıç. Can çalıyor. Özelliği can çalmaya yarıyor. Ve e, şey yapıyorsunuz. Kineret Tapınağı değil, Han'a gireceğim.
Hey, watch it!
Tamam, dikkatli olurum. Kıryeli evi mi? Tapınak. Şey pardon, tapınak diyorum. Han. Ee, han hangisi? Klan evini geç. Armen'in evini geç. Ee, size güvenen insanları öldürdükçe N P C'ler, sonra companion'lar falan, onları öldürdükçe böyle güçlenen değişik bir tane kılıç. Allah'ın kılıcı yani. Sarhoş avcıya bir girelim. Bir dakika. Tamamdır, döndüm. Ee, kapı çalmıştı da.
Ah, kinsman, how my heart soars to look upon a brother Bosmer.
Hmm.
Please, how can I serve your hunting needs?
Bu bara benzemiyor ama. Han'a benzemiyor, <laughs> pardon. Neyse, sonraki bölümde göstermek için yeterince zamanımız olacak elbet. Ee, şimdi gösterip şey yapmaya, sıkıştırmaya hacet yok bana göre şu an için. Ee, şimdik, şimdik, şimdik ne demek? Süleyman Demirel gibi konuştum. Ee, şimdilik bu kadar olsun. Bu bölümlük bu kadar olsun. Aa, bir dakika, F beş. F beş gitme, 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 gitme.
Hop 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 hop, güzel. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın bize. Ee, yorumlarınıza değer veriyoruz ve önemsiyoruz sizi. Ee, eğer bir tavsiyeniz varsa konuyla ilgili, Skyrim'le ilgili, kanalla ilgili herhangi bir şekilde hani bize iyi dilek niyetleriniz de olabilir, iyi niyet dilekleriniz de olabilir. Hani bir şekilde bize yorum atabilirsiniz. Biz okumaya çalışıyoruz yorumlara. Bu arada şu an bunu bayağı moralsiz gibi söylememin sebebi de yorgun <laughs> olmam. Yoksa şey değil, e, yalancıktan söylediğim bir şey değil. Gerçekten değer veriyoruz size ve yorumlarınıza. Ee, sonraki bölümde görüşmek üzere madem, kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.